Lastiğin çok ciddi katkısı var ya. Hani viraja girerken falan. Ulan ne yapacak acaba, kendini koyacak mı? Öyle bir kaygısı çok az oluyor. Yani orijinaller, yani IRC marka lastikler varken gayet tedirgin oluyordum. Evet Kayadibi. Demek ki millet burada mermi gibi gidiyor ya. Şuraya bak, şey koymuşlar. Oo, biri uçmuş galiba oradan. Veya kepçe gazı da.
Ya sert ya. Süspansiyonları sert bu motorun ya. Tabii şimdi şehir merkezinden yukarıya doğru çıktıkça köpek problemleri başlayacak. Bakalım. Yapacak bir şey yok. Öne şeyi çekeceğiz. Milletin çektiği gibi fitil çekeceğiz. Ses yapıyor. Daha önce arabayla da geldiğim için az çok şey var. Yani yol bilgim sıfır değil burada. Böyle yani ara ara kesik kesik ezber geliyor. Yani hepsi tamamen ezberimde değil. Bunun yüzünden temkinli gitmekte fayda var. Şurada keskin var. Şurası çok keskin. Aynayı da ellemeseydik iyiydi. Neyse. Yatırdık. Tamam. İkiye mi düştü? Bir şey ettik.
Bunlar var ya, kümbete çok rahat çıkılır ya. Hiç şey yapmaz, duymaz bile. Yani o can var bunda. Asfalt motoru değil yani, onu demek istiyorum. Şimdi az önce bir hata yaptık. Altın elbiseli adamdan şey aklıma geldi. Videosu. Viraja girerken gaz aniden bırakılmaz. Çünkü motorun ağırlık dengesi değişiyor o zaman. Lastiklere binen ağırlık dengesi ani yığılmada değişiyor. O da tutuş problemine neden oluyor. Ya ön bırakır ya arka bırakır. Dönüşte de nasipse Alman Çeşmesi'nden aşağı inerim. Şurası da sanki aşağı iniş yol varmış gibi ya, bir garip de. Benim ayna eskiden gösteriyordu arkayı. Ne? Dizel kullanıcısı olduğum için mi böyle bilmiyorum da. Böyle fazla devir çevirmeye gelmiyor ya. Böyle garipliyorum motorun sesine. Benzinli motorda yani şu an bile yani dizele göre çok aşırı yüksek yani. Vites at, vites at diye bağırması lazım normalde. Onun verdiği bir şey var. Hemen vites yükseltiyorum. Hayvan çıkabilir diye. Köpek çıkmasın, gerisi önemli değil. Dururuz. Şimdi yavaş yavaş ezberim bitiyor buralara doğru. Şurada bir kavis tümsek vardı galiba. Şu abi yukarıda bir yerde olması lazımdı diye hatırlıyorum açıkçası.
Yine varmış. Aha, motor için. Hadi be. Motor için yer bırakmışlar diyecekken araba geldi. Oo, kaska bir şey vurdu. İşte kask bunun için de bir, yani bunun için önemli değil de bayağı vurdu yani, sert bir şey vurdu kaska. Artık arı mıydı neydi? Gedik. Aha, köpek var. Ayağım yere tam da basmadığı için gitmiş. Motorla mı uğraşayım, köpekle mi uğraşayım? Aha da geldik. Burası merkezi. Buradaki okul kapalı mı? Aa, açık galiba. Ah! Rahmetli, Allah rahmet eylesin. Altın elbiseli adamın hep videoları aklıma geliyor ya. <laughs> Toto'yu biraz yukarı kaldıracaksınız diyor kafesten geçerken. Allah rahmet eylesin. İnce geliş. Normalde buradan iniyordum ben. Buralara geldiğim zaman buraya yukarı hiçbir bilgim yok. Aslında oraya da inebilirim ya. Dur. Orada cami mi ne vardı? Oraya kadar gideyim bari ya. Korsanın gözü yaşlı.
Önceden benimle gelirdi. Beni şimdi sattı hesabı. Motorla geziyor. <laughs> Yatsın biraz da o yatsın. Oo. Bak işte. Unutulmuş yollar. Ben bire mi indim ya? Bu kadar. Teyze valla bagajım yok. Olsa alırdım yani. Burada garip bir yer vardı ya. Ha burası. Oh Allah. Burada ne dyno testi mi var ya? Ha? <laughs> Arabada dik gelmeyenler bunda çok dik gelmiyor. Alışkın değilim galiba motorun tam şeyine. Aşırı dik geldi ya bu yokuş. Arabada o kadar gelmiyordu. Soğuttu. Daha ne kadar var hiçbir fikrim yok. Aha, geldim. Evet, buralar. Buralara yürüyerek de geldim, arabayla da geldim. Aslında oradan aşağı yol vardı. Evet var. Oradan organize sanayiye bağlanan yol var. Oradan aşağı inince de çok tenha ya. Şimdi dediğim gibi motor üzerinde köpekten şey yapıyorum yani. Zaten kümbete mümbete gidersem bir şeyler ayarlayacağım kendime. Yani yaylaya çıkınca mecbur boş boş gidilmez.
Ben motoru durdurana kadar köpek yapışır bana. Hani motoru durdurup kumanda edene kadar durduracaksın, ayakla indireceksin. Bir de çıkamazmış. Ne gülerim biliyor musun motor? Çıkar çıkar. Çok sağlam. Şu an 5000 devirde. Bunu öldürene kadar. Evet, sıkıntı yok. Bu her yere gider. Şu an mesela öldürdüm. 4000'e kadar düşürdüm. Basıyorum. Evet evet. Gayet iyi. Yani 200'lük makineye göre iyi gidiyor ya. Alt devirleri gayet iyi. Yani çekişi falan. Tabii enjeksiyonun olmasının artıları var. Hemen geldim mi ya? İnerken gerçi yolu şey yapa yapa hani öğrene öğrene indiğim için yanlış yerlerden gitmeyeyim falan. Ondan galiba aşağı inmeye biraz uzun geldi de yukarı dönüş kısa sürdü gibi geldi. Evet, buradan Alman Çeşmesi'nden aşağı inerim sanayi tarafına. Pek işlek yerler olmasa da tabii dönüşlere sağa sola hep dikkat etmek lazım. Abi egzozdan geliyor galiba ya. Ya biraz kıçım başım ağrımaya başladı. İşte enjeksiyonun en büyük artısı bu. Şimdi mesela kompresörle gidiyor, yakıt yok.
Temkinli gideceksin hacı. Yavaş yavaş böyle her an önüne bir şey çıkabilecekmiş gibi. Baksana virajlara, buradan kamyon çıksa derken işte önemli. Kör noktası çok. Ne buradan gelen ne diğer taraftan gelen karşıdan geleni görebiliyor. Tedbir. Hacım biraz yakın geçeceğim. Kusura bakma. Ha, tamam, sen de kenara kaydıysan. İşte ön balataları yerini değiştirdiğim için genelde ön freni kullanıyorum. Biraz daha alışsın diye. Çünkü fren yapıyor biraz az bir şey. Tabii bu motorda arka bırakabilir ama ön bırakmaz çünkü önde ABS var. Biraz da o artı şey var yani, bir sürpriz olursa ABS toparlasın diye. ABS şart tabii. Da yani 2000 lira daha üstüne koyup bence arkaya da niye ABS takmamışlar? Enteresan. Okuyucusu var ama kendisi yok piyasada. Bunun bir üstü var işte, Dominar. Onda ön arka ABS. Ağır ağır şurada. Bunu ideal kıvamında yapmışlar ya. Ben bunu iyice alışınca bir depoyla 400 kilometre yaparım rahat.
Benim cızırtının ön frenle bir alakası var. Bir şeyleri gevşemiş. Oh, bir de su yapmışlar ki yolu. Tedbirini alacaksın. Takdiri Allah'a bırakacağım. Mesela görünmüyor sağ taraf. Evet, gel Alman Çeşmesi'nden aşağı inelim.
Şu an tamamen ön frenle gidiyorum. Yani frenliyorum. Yok ya 3. Yani 3. viteste daha hızlanmıyor. Dayım beni gördü mü? Görmüş. Neyse araba geleyim şimdi.